Benim adım Lily Madwhip ve ölüm meleğini gördüm. Dün gece banyo mu yaptın Lily? Bu ölüm meleği değil. Bu benim annem. Ama bazen ölüm meleği gibi davranıyor. Aslında daha çok Anubis gibi davranır. Mısır mitolojisinden bir tanrı. Geçen yıl kütüphanede Mısır mitolojisi üzerine büyük bir kitap okudum. Çok büyüktü ve renkli çizimleri vardı. Tam renkli çizimleri seviyorum. Belki büyüdüğümde illüstratör olurum. Anubis köpek başlı. Tam bir köpek değil. Sadece bir köpeğin kafasına sahip. İnsanlar öldüklerinde kalplerini alıp tüyle tartardı. Kalbin tüyden hafifse cennete ya da başka bir yere gidersin. Kimsenin o testi gerçekten geçebileceğini sanmıyorum. Sağlık sınıfında Bay Poyer, kalbimizin yaklaşık olarak yumruğumuz büyüklüğünde olduğunu ve neredeyse yarım kilo ağırlığında olduğunu söyledi. Bir tüyün o kadar ağır olduğunu sanmıyorum. Belki bir deve kuşu tüyüdür. Belki de bu yüzden deve kuşları uçamıyorlar. Çünkü tüyleri çok ağır. Eski Mısır'da deve kuşu olup olmadığını merak ediyorum. Evet, dün gece banyo yaptım. Saçımı taradın, hatırladın mı? Annem düşündü. Şimdi hatırlıyorum ama banyo yapmış gibi kokmuyorsun. Kendimi kokladım. Kokan benim giysilerim. Yıkanmamışlar. Ah Lily, temiz giysiler giyin. Böyle kokmanı istemiyorum. Bugün alışveriş merkezine gidiyoruz. Evet, buna bayılıyorum. Yemek alanında bir atlı karınca var ve sadece $1'a 5 dakika kadar eğlenebiliyorum. Elbette atlı karıncaların üzerindeyken sadece 1 dakika gibi geliyor. Ancak sırada beklerken 5 dakika olduğuna yemin edebilirim. Ayrıca birisi oyuncakçı dükkanının yanına bir şekerci dükkanı açmayı iyi akıl etmiş. Bu kişi bir zammı hak ediyor. Ayağa kalktım ve üst kata koştum. Evcil hayvan dükkanına gidebilir miyiz? Roger kıymaya dönüştüğünden beri annem bir şeylere daha kolay izin veriyor. Yeterince yalvarırsam muhtemelen bana yeni bir hamster alır. Ya da belki bir kaplumbağa. Hala kullanabileceğim 2 ninja kaplumbağa ismi var. Yine de yılan yok. Eve bir yılan getirirsem beni dışarı atacağını söylüyor. Annem iç çekti. Sadece bakmak için. Yeni bir evcil hayvan almayacağız. Sonuncusu neredeyse bir hafta sürdü. Bu benim hatam değildi. Asla değil. Dediğini duydum kendi kendine. Bazen bana inanıp inanmadığını merak ediyorum.
Temiz giysilerle geri döndüm. Paşar her zamanki gibi şık bir şekilde kollarımda. Babam ayakkabılarını ve paltosunu giyerken beni fark etti. Bebeği bırak Lily. Paşar'a sarıldım. Ne? Hayır. Paşar'dan ayrılmıyorum. O benim meleğim. Annem kafamı okşadı ve Paşar'ı ellerimden çekmeye çalıştı. Onu sadece bir kez ısırdım. 6 yaşındaydım ve bunu asla unutmadı. İnsanları ısırmanın amacının bu olduğunu düşündüm. Unutmamaları için. Her neyse, onu şimdi ısırmayacağım. Bugün sadece ikimiz olacağımızı düşünüyordum. Sadece biraz anne kız zamanı. Kulağa nasıl geliyor? Ya babam? Babam ayağa kalktı. Arka bahçeyi yeniden tohumlamaya başlayacağım. Evin etrafında yapacak çok işim var. Evcil hayvan mezarlığımı kazdığına inanamıyorum. Ninja kaplumbağalarım Rafael ve Donatello'dan kalan kabukları saklamama izin verdi. Ama ancak onları bulaşık makinesinde yıkadıktan sonra. Onları bir asa gibi görünmesi için kırdığım bir sopayla birlikte onurlarına şifon yerime koydum. Paşar'dan ayrılmak istemiyorum ama hem annem hem de babam onu yanıma almama karşı çıkıyor. Tamam, diye mırıldandım. Ama önce onunla konuşmama izin ver. İkisinin de birbirine dehşetle baktıklarını biliyorum. Ama umrumda değil. Paşar bana her şeyin yoluna gireceğini söyledi. Onu kapıya bakan yemek masasının üzerine koydum. Böylece eve döndüğüm an benim geldiğimi bilir. Elbette her zaman bilir. Paşar böyle yapar. Her şeyi bilir. Annem alışveriş merkezinin 20 dakika uzaklıkta olduğunu söylüyor. Paşar olmadan yol bana bir saat gibi gelecek. Ellerimle konuşmaya çalışıyorum ama annemin aynadan beni izlediğini gördüm ve deli olduğumu düşünmesini istemiyorum. Bunun yerine pencereden dışarı baktım. Köpek gezdiren bir adam var. Köpek istiyorum. Ama sonra köpeğin kaka yapacağını görüyorum ve adam eliyle bir torbanın içine onu alacak. Bir köpek istemediğime karar verdim. Kediler daha temizdir. Babamın kedilere alerjisi var. Kendilerini yalarlar ve sonra tükürükleri kurur ve kepeğe dönüşür. Hazel teyzemin 12 kedisi var. Onu ziyaret ettiğimizde de babam bizimle gelmiyor. Oklahoma'da yaşıyor ve bu yer bize çok uzak. Alışveriş merkezine gittiğimizde kalabalıktı. Annem yer bulmaya çalışırken Macy'nin yakınındaki park yerlerini dolaştı. Neden uzaktaki 1000 tane boş alandan birine park etmediğini bilmiyorum. Bizimle aynı şeyi yapan başka insanlar var. Yetişkinlerin oynamayı sevdiği bir oyun gibi.
Sonunda dükkana yürürken annem, okulda yeni bir arkadaş edindiğimi duydum, dedi. Olabilir. Meredith hakkında konuşmak istemiyorum. Çünkü yeteneği veya erimiş Barbie Nathaniel'dan bahsedebilirim. Bazen bir şeyler hakkında konuşurken düşünmeden sadece söylüyorum ve sonra bunu söylememem gerektiğini anlıyorum. Belki Roger'a öleceğini söylemeseydim. Ölmezdi. Müdürünüzden bir tartışma nedeniyle ofisinde olduğuna dair bir telefon aldım. Lisa Welch ile kavga mı ettin? Hayır, ona gitmesini söyledim. Kaçtı ve düştü. Sonra arkadaşları benim yaptığımı söyledi. Ona dişlerini kıracağını söylediğimi ve sonra dişlerini kırdığını söylemedim. Yani ona dokunmadın mı? Başımı salladım. Bu yüzden mi alışveriş merkezindeyiz? Beni burada terk mi edeceksin? Annem güldü. Yine de komik olduğunu sanmıyorum. Bazı ebeveynler bunu çocuklarına yapar. Onları uzak bir yere götürürler ve bırakırlar. Sonra eve geri dönerler. Bir keresinde birinin köpeğine bunu yaptığını bir çizgi filmde görmüştüm. Pikniğe gidiyormuş gibi yaptılar. Sonra köpeğe getirmesi için bir sopa fırlattılar. Ve köpek sopayı getirene kadar tüm eşyaları arabaya tıkıştırıp uzaklaştılar. Senin için yeni kıyafetler almak istedim. Hepsi bu. Çünkü büyüyorsun ve yenilerine ihtiyacın olacak. Bu doğru değil. Büyüdüğümü hiç sanmıyorum. Mutfak kapısının iç tarafında Roger'la benim boyumu ölçmek için bir kurşun kalemle işaretledikleri ve daha sonra boyumuzu göstermek için adımızı ve yaşımızı yazdıkları bir tablo var. Benimkinin bir yıldan daha fazla süredir değiştiğini sanmıyorum. Roger'ın son ölçümü Ağustos ayında yapıldı. Bazen babam orada durur, ona bakar ve gerçekten üzülür. Yemek salonunun önünden geçiyoruz. Atlı karıncaya binmek için bekleyen 100 kadar çocuk var. Umarım biz geri döndüğümüzde oradan uzaklaşırlar. Çünkü ben ata binmeyi ve annem beni durdurana kadar tekrar sıraya girmeyi severim. En uzun süre yarım saat oldu. Sadece 5 dolarım vardı. Ama atlı karıncada çalışan kız bana iyi bir müşteri olduğumu söyledi. Bu yüzden bir sonraki hakkımı bedavaya aldım. Paramı unuttum. Merak etme tatlım. Atlı karıncaya daha sonra binmek istersen nakitim var. Yanında 4 küçük çocuğu olan bir kadın var ve elinde bir tepsi yemek var. Çocuklardan birine takılacak ve parasını ödediği her şeyi tepsisine dökecek. Tanrım, belki ona yardım etmeliyim. Ama ya ben koşup onu ürkütürsem ve tökezleyip her şeyi dökerse?
O zaman onun çocuğunun hatası yerime benim hatam olur. Başıma belaya sokmak istemiyorum. Kimse ciddi bir şekilde yaralanmayacak. Sadece gürültü olacak. Bazen keşke hiçbir şey görmeseydim diyorum. Acele edelim. Annemin kolunu tuttum ve hızlandım. Acelen ne? Diye sordu. Tam bu sırada kadın takıldı ve çocuğunun kafasına soda döküldü. Çocuk ağlamaya ve panik içinde çığlık atmaya başladı. Benden başka herkes durup bakıyor. Çünkü ben ne olacağını zaten gördüm. Sanırım annem acelemin kadının yemeği dökmesiyle bir ilgisi olduğunu anladı. Ama bundan yanlış sonuç çıkardı. Lily, bunu sen mi yaptın? Bana baktı ve gözlerinde bir tür korku ve endişe vardı. Ama gördüğüm şey öfke değildi. Hayır. Ne demek istiyorsun? Her şeyin normal olduğuna kendini ikna etmeye çalışıyordu. Boş ver. Ben sadece düşündüm ki hiçbir şey. Omzumun üzerinden geriye baktım ve kadının bir avuç peçeteyle oğlunu silmeye çalıştığını gördüm. Diğer insanlar şaşkın şaşkın etrafa bakıyorlar. Cep telefonuyla konuşan bir adam görüyorum. Öksürüyor ama ses yok. Ses nereye gitti? Anneme baktım ve ona seslendim. Anne! Ama hiçbir şey olmadı. Anne, beni duyuyor musun? Bana bakmak için döndü. Bana bir gülücük attı ve uzağa baktı. Galiba sağır oldum. Neden hiçbir şey duyamıyorum? Telefon kılıfları satan bir kiosktan geçtikten sonra sesler geri geldi. Ses geçirmez bir kutuya hapsolup daha sonra kapağı açıp kendinizi bir akşam yemeğinde bulmak gibi bir his. Annem durdu. Elimi tuttu ve bana baktı. Bu tuhaftı. Söylediklerimi görmezden geliyor. Ne garip. Az önce olanlarla ilgili bir açıklama yapacak. Bunu biliyorum. Hep yapar. Belki yemek salonuna geri döndüğümüzde biraz patlamış mısır alabilirim. Ancak şimdi yemek salonuna geri dönmek istemiyorum. Orada garip bir şeyler oluyor. Evcil hayvan dükkanına gelmiştik. Yavru köpekler. İnsanların onlara bakabilmesi için tüm yavruları ön taraftaki cam kutularda koyuyorlardı. Aslında bu tür mağazalardan satın almamalısınız. Çünkü birisi yavruları köpek değirmenlerinden aldıklarını söyledi. Değirmenlerin tahıl öğütmek için kullanıldığını sanıyordum. Bunu bir kitapta okudum. Bir yavru değirmeni yavruları öğütmez mi? Zavallı köpekler. İnsanların köpek tozunu niçin kullandığını bilmiyorum. Ama bazı ülkeler hayvanların tüm farklı kısımlarını ilaç için öğütürler. Annem bunun barbarca olduğunu söylüyor. Alışveriş yapmadan önce evcil hayvanlara bakabilir miyiz? Yalvarırım. Annem alışveriş merkezinin karşısındaki makyaj dükkanına baktı. Ne olacağını sana söyleyeyim.
Sephora'ya uğrayacağım. Hayvanlara bakabilirsin ama dokunma. Orada işim bittiğinde sana yeni kıyafetler alacağız. Anlaştık mı? Oyuncakçıya da uğrayabilir miyiz? Bu aslında bir hile. Onu oyuncakçıya götürebilirsem ödül olarak şekerci dükkanına da gideceğini de biliyorum. İşimiz bittiğinde bakacağız. Şimdi seçeneklerimi tartmam gerekiyor. Önce kediciklere bakayım. Çünkü çok tatlılar. Yoksa yılanlara mı bakmalıyım? Çünkü annem geri döndüğünde en son onlara bakarsam onları görecek ve yeni bir evcil hayvan için pazarlık yapma şansım pencereden uçup gidecek. Yılanları gerçekten görmeme gerek yok. Küçükken sevimliler. Ama bazıları büyür ve sizi yiyebilir. Jartiyer yılanlarının ne kadar büyüdüğünü bilmiyorum. Önce arkadaki kaplumbağalara bakacağım. Çünkü bunlar yeni bir evcil hayvan almak için en güvenli bahislerim. Ve en son yavrulara bakarsam annemin hayır diyeceğini biliyorum. Ama sonra ona kaplumbağaları göstermeyi deneyebilirim. Ve köpek yavrusu istemediğim için buna evet diyecek. Leonardo adını verebileceğim büyük bir kaplumbağa var. Donatello ve Rafael'e ne olduğunu öğrenmediğinden emin olmalıyım. Yoksa gelip benimle yaşamak istemeyebilir. Mağazadaki herkes bir anda koşmaya başladı. Acaba neler oluyor? Yavru kediler köpek bölümüne giderken bir çift acil sağlık görevlisinin hasta veya yaralı insanları üzerine koydukları sedyelerden birini çekerek geçtiğini gördüm. Hayır, biri mi incindi? Yemek salonuna geri dönüyorlar. Acaba hanımefendi veya çocuklardan biri yemek tepsisiyle yaralandı mı? Bir acil sağlık görevlisinin telsiz cihazını aradığını duyabiliyorum. Birinci önceliğe yükseltin. Başka bir birim gönderin. Olay yerinde olası öncelik 2. Bunların ne anlama geldiğini bilmiyorum. Alışveriş merkezinde koşarken herkes yolundan çekiliyor. Telsizden duyamadığım bir cevap geldi ve sonra gözden kayboldu. Evcil hayvan dükkanındaki diğer insanlar neler olup bittiğini bilen biri olup olmadığı konusunda birbirleriyle konuşmaya başladılar. Annemi Sephora'nın girişindeki yolun karşısında gördüm ve bana baktı. Sonra acil sağlık görevlilerin koştuğu yöne doğru baktı. Kötü bir şey oluyor. Hissediyorum. Genelde yaptığım gibi bir görü değil. Bu bir his. Ne olduğunu bilmiyorum ama güçlü ve öfkeli bir şey var ve geliyor. Daha önce hiç böyle bir şey hissetmemiştim. Bu beni korkutuyor. Evcil hayvan dükkanına geri döndüm. Köpek maması torbalarıyla dolu bir rafa çarptım. Aptal köpek mamaları. Evet, kötü bir şey oluyor. Neredeyse unutuyordum. Dükkandaki insanlara baktım. Hepsi şok olmuş ve dehşete düşmüş görünüyorlar. Bana ne yaptın diye bakıyorlar. Ama ben bir şey yapmadım. Az önce bu köpek ödüllerini devirdim sadece. Ben yapmadım. Fısıldıyorum. Neden bana öyle bakıyorlar? Neden bütün evcil hayvanlar yatıyor?
Yılan neden dalında bu kadar gevşek yatıyor? Yavru köpekler neden hareket etmiyor? Yavru köpeklerden hiçbiri hareket etmiyor. Bu benim hatam. Hepsi benim suçum, hepsi. Alışveriş merkezi kararmaya başladı. Başka kimsenin görebileceğini sanmıyorum. Daha çok sisli gibi görünüyor. Ama siyah ve ahtapot kolları gibi yayılıyor ve alışveriş merkezini dolduruyor. Korkuyorum. Keşke Paşar burada olsaydı. Paşar bunun ne olduğunu bilirdi. Bana koşmamı söylerdi. Koş Lily, koş! Güneş gözlükleriyle dolu bir büfeye girdim. Siyah sisin içinde duruyorum. Burada bir adam var. Büyüteçli bir gözlük takıyor. Ayaklarıma baktığımı gördü ve iyi olup olmadığımı sordu. Ama konuştuğunda kelimeleri yavaşça kayboldu. Her şey sessizleşiyor. Etrafta duran tüm insanlar hala birbirleriyle konuşuyorlar. Ama onları duyamıyorum. Ve sonra onu gördüm. Caddede. Bana doğru yürüyor. Bana bakmıyor. Ama yüzünde muhtemelen benimkine benzer bir şaşkınlıkla etrafına bakıyor. Siyah sis ayaklarının dibinde. Uzun, siyah saçlı ve koyu tenli bir kadın. Eski filmlerdeki gibi büyük. Siyah bir ceketi var. Bana baktı ve ona baktığımı gördü. Kafası karışık ama aynı zamanda şüpheli görünüyor. Sanırım gördüklerini gördüğümü biliyor. Bana doğru gelmeye başladı. Hava soğuyor. Büfedeki adam omzuma elini koyarak beni ürküttü ve ben hızlıca oradan ayrıldım. Evcil hayvan dükkanına geri döndüm. Kadının beni izlediğini biliyorum. Doğrudan bana doğru yürüyor. Birbirlerini duymak için bağırıyor ve görünen insanların yanından geçiyor. Onu benden başka kimse fark etmiyor. Lütfen yanıma yaklaşma. Lütfen. Ve sonra bir ses duydum. Sakin, neredeyse fısıltı gibi. Kafamda ama kulaklarımda değil. Tıpkı Paşar'ın benimle konuştuğu gibi. Ses kadından geliyor. Koş çocuğum. Kimsin? Bağırdım ama ağzımdan hiçbir şey çıkmadı. Ben Duma. Koşmalısın. Birbirimize bu kadar yakın olmamalıyız. Kadın aramızdaki mesafeyi kapatıyor. Sanırım beni öldürecek. Sadece birkaç adım uzakta. Büfedeki gözlüklü adamın başı döndü ve tökezledi. Hiçbir dükkana giremem. Hepsi çıkmaz sokak gibi. Sephora'ya gidemem. Ya içeri girerse ve annem onunla tanışırsa? Neler olduğunu anlayamıyorum. Sadece siyahlı kadının ters yönüne koşmaya devam ediyorum. Evcil hayvan dükkanındaki tüm hayvanlar hareket etmeyi bıraktı. Herkes onlara işaret ediyor ve bazı çalışanlar neler olduğunu görmek için müşterilerden yol istiyor. Kimseden ses çıkmıyor. Hiç ses yok. Sessiz bir film gibi. Bir hanımefendi elinde bir köpek yavrusu tutuyor ve onu okşuyor. Ve henüz onun öldüğünü fark ettiğini sanmıyorum. Hepsi öldü.
Annem makyaj dükkanından tam zamanında çıkıp kaçtığımı gördü. Ona baktım ve umarım onun mesajı alması ve neden koştuğunu anlaması için yeterince korkmuş görünüyorumdur. Benim adımı söylüyor ama ağzından hiçbir şey çıkmıyor. Daha sonra evcil hayvan dükkanına giden ana caddeye baktı ve orada devam eden kargaşayı gördü. Açıklamak için durmadım. Koşmaya devam ediyorum. İnsan gruplarının yanından geçiyorum. Ayaklarımın ve bacaklarımın her tarafındaki siyah sis yılanlarından kurtulmaya çalışıyorum. Arkama baktım ve karanlık kadın evcil hayvan dükkanının önünde durdu. Doğrudan bana bakıyor. Endişeli ama beni kovalamıyor. Ölü yavru kedilerle dolu cam kasaya baktı. Sonra bana geri döndü ve sonra yavaşça geri çekilip kalabalığın içinde kayboldu. Şansım yok. Koşmaya devam ediyorum. Sears'ın yanından yürüyen merdivenlere ulaşana kadar koşmaya devam ediyorum. Bacaklarım koşmaktan yoruldu ve nefes alamıyorum. Annem beni 10 dakika sonra buldu. Arkamdan koşmadı. Çünkü yürüyen merdivene vardığımda duracağımı biliyordu. Her zaman ayaklarımı ona kaptırıp takılacağımdan ve makinenin içine çekileceğinden korktum. Bunun insanların başına geldiğini duydum. Çin'deki bir kadın bir tanesine takıldı ve düştü. İnsanların neden normal merdivenleri kullanmadıklarını anlayamıyorum. Ne oldu tatlım? Annem nazikçe sordu. Gene de kulağa o kadar samimi gelmiyor. Ona ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Bir kadın vardı. Siyah giyinmişti ve her tarafı siyah bir sisle kaplıydı. Ve benim peşimden geliyordu. Çünkü onu görebiliyordum. Ama yaklaştığında bütün yavru köpekler ve kedicikler öldü. Ben de kaçtım. Bana sarıldı. Ama hiçbir şey söylemedi. Ağlamaya başladığını hissedebiliyorum. Bana inanıp inanmadığını bilmiyorum. Hayvanları ben öldürmedim. Yemin ederim ben değildim. Ben yapmadım. Ben de ağlamaya başladım. Ve ona sarıldım. Derinlerde bir yerde kendime inanmıyorum. Orada olmasaydım bu olmazdı. Dumah söyledi. Birbirimize bu kadar yakın olmamalıyız. Zavallı kaplumbağa. Bir isme sahip olma şansı bile olmadı. Ön girişin yanında park etmiş bir grup ambulans var. Bazı insanlar etrafta duruyor ve dedikodu yapıyor. Torununun atlı karıncaya binmesini izlerken kalp krizi geçiren yaşlı bir adam hakkında konuşan bir çift kadın var. Başkaları da var ama ayrıntıları duymuyorum. Sanırım bugün buraya gelmemeliydim. Bunu ben yapmadım. Senin yapmadığını biliyorum Lily.
Eve gittiğimizde Paşar yemek masasında değildi. Babamın onu yatağıma götürüp götürmediğini görmek için odama çıktım. Ama orada da değildi. Babam dışarıda annemin bahçesindeki bazı yabani otları ve kara hindibaları topluyor. Dışarı çıktım ve ara vermesini bekledim. Bir işe odaklanırken onunla konuşmaya çalışmam hoşuna gitmiyor. Paşar'ı gördün mü? Ona sordum. Kızgın görünmüyor ama haftalardır uyumamış gibi yorgun görünüyor. Uzun zamandır babamın yüzüne baktığımı sanmıyorum. En azından Roger'ın cenazesinden beri. Şimdilik bir kenara bıraktım. Birlikte biraz zaman geçirebileceğimizi umuyorum. Bahçeme yardım etmek ister misin? Paşar'la konuşmam gerek. Gerçekten buna ihtiyacım var. Dumah'ın kim olduğunu bilmem gerek. Çok korkuyorum ama ailemin bilmesine izin veremem. Benimle konuşabilirsin tatlım. Yapamam. Bana Paşar'ı geri vermeyecek. Bunu biliyorum. Paşar'a ihtiyacım olduğunu söylemeye devam edersem bana kızacağını ve bana bağıracağını görüyorum. Bunun yerine içeri koşup odama çıktım ve yatağıma uzanıp ağlamaya başladım. Paşar, neredesin? Her zaman yanımda olacağını söylemiştin. Korkunçlu arkadaşlar, herkese merhaba. Hikayeyi çevirdiği için Rona'ya teşekkür ediyorum. Ayrıca arkadaşlar, hikayeyi bir gün önceden dinlemek için katıl tuşuna basmayı unutmayın. Ve her zaman olduğu gibi tatlı uykular.